Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birçoğunuzun seride özellikle görmeyi beklediği bir titanlayız. Canavarların kraliçesi Mothra kimdir? İyi seyirler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla iletişim için kanalın Instagram adresini takip edebilir, Discord sunucumda da katılabilirsiniz. Desteğinizin çok önemli olduğunu unutmayın dedikten sonra başlayabiliriz. Mothra ilk olarak Toho'nun yaptığı 1961 yılında vizyona girmiş Mothra filminde görülmüş olan kurgusal bir canavardır. Genel olarak bir larva ve sonrasında kelebek şeklini alan bir canavar türü olarak tasvir edilmektedir. Karakter olarak Toho stüdyolarının çıkarmış olduğu diğer kurgusal canavarların aksine Mothra kahraman ve iyi karakter olarak dizayn edilmiştir. Karakter Godzilla'dan sonra Toho'nun en bilinen ve filmlere en çok dahil olmuş karakterlerinden birisidir. Mothra, popülerliğinin bir sonucu olarak toplam film gösterimi sayısında Godzilla'dan sonra ikinci sıradadır. 1990'ların başında yapılan anketler, Mothra'nın o zamanlar Japonya'nın sinemaya giden izleyiciler arasında, özellikle de kadınlar arasında popüler olduğunu göstermiş. Bu gerçek, 1992'de King Kong vs. Godzilla'dan beri en çok izlenen Toho filmi olan Godzilla vs. Mothra'nın çekilmesine neden olmuş. IGN, Mothra'yı en iyi 10 Japon film canavarı listesinde 3. olarak, Complex ise karakteri tüm zamanların en sağlam 15 kaiju canavarı listesinde 7. olarak sıralamış. Mothra genellikle dişi olarak tasvir edilse de Mothra'nın yeniden doğuşu üçlemesindeki Mothra Leo ve Godzilla Tokyo SOS'te özdeş olmayan ikizinin yanında görünen bir erkek Mothra larvası da dahil olmak üzere türünün erkek bireyleri de franchise'da yer almıştır. Birçok filmde, dizide, oyunda, çizgi romanda yer alan Mothra, bugün bizim de inceleyeceğimiz kısım olan Legendary'nin Monsterverse'ü içerisinde bir filmde yer aldı. O da bildiğiniz gibi 2019 yapımı Godzilla Canavarların Kralı'ydı. Mothra'ya genel olarak şöyle bir baktıktan sonra daha derinlemesine incelemeye başlayabiliriz. Mothra, devasa bir güveye benzediği için bu ismi almıştır. Şöyle devam edebiliriz. Mothra kelime anlamıyla İngilizce dilindeki moth yani güve kelimesine Japon dilinin kuralları gereği ra kelimesinin eklenmesiyle oluşmuştur. Orijinal dili olan Japonca haliyle Mosura olarak bilinir. Titanus Mosura. Titanus Mosura adı Titan anlamına gelen Latince Titanus teriminden gelir ve az önce de söylediğim gibi Mosura, Mothra'nın Japonca çevirisidir. Filmin romanlaştırması Mosura'nın kendisine tapan küçük bir Endonezya adasının yerlileri tarafından kendisine verilen bir isim olduğunu ve bu ismin kendisinin hayat veren anlamına geldiğini ortaya koymaktadır.
Bilinen lakapları ise canavarların kraliçesi, hayat veren, kanatlı olandır. Mothra'nın görünüşüne bakarsak, yumurtası sert olmaktan ziyade etliymiş. Mothra'nın doğumu sırasında düşen asma benzeri yapılarla kaplanmış gibi görünüyordu. Bunların yumurtanın bir parçası mı yoksa Mothra'nın yaşamı çeken etkisinden mi kaynaklandığı bilinmiyor. Başkalaşım sırasında şelaleden görülebildiği kadarıyla krizalizi mavi ve sarı görünen bölümleri vurgulayan, parlak ve yanıp sönen biyo ışıldayan ışıklar üreten uzun ve ince bir şekle sahip dev bir güve krizalinin devasa bir versiyonuna benziyordu. Larva formu diğer enkarnasyonlara kıyasla görünüşte çok daha insektoiddir. Belirsiz bir armadillo benzeri parçalı sırt, çift eklemli ve biraz tırtıl benzeri bacaklara ve sadece iki çeneye sahip olan geçmiş versiyonlarının aksine 3 eklem bacaklı benzeri çene ve dişe sahip. Arka bölümleri kötüleştiğinde duygularıyla hafifçe kayabilir ve titreyebilir. Başı boncuk gibi şaşırtıcı bir şekilde omurgalılara benzeyen mavi gözlerle biraz yuvarlaktır. Cildinin altından belirgin bir şekilde biyo ışıldayan bir parıltı üretir. Bu parıltı normalde parlak mavi renktedir. Ancak saldırganlığa yol açtığında rengi kırmızıya çevirir. Mothra'nın imago formu sayısız renkten oluşan kıl çizgili bir gövdeye, tüylü, çeşitli antenlere ve uzatılmadığında vücudunu süpüren veya vücudunun arkasında sürüklenen dört büyük kanatla genel olarak devasa bir güveyi andırıyordu. Kanatları siyah, turuncu, sarı ve mavi renklerle desenlenmiştir ve belirgin göz desenlerine sahiptir. Bu, Showa, Heisei ve Godzilla Tokyo SOS tasarımlarına benzer. Kanatları biyolüminesan olduğunda bir dizi parlak renkte parlıyorlar. Ayrıca kanatları çoğu enkarnasyonda olduğundan çok daha uzun ve vücudunun geri kalanına oranla daha dardır. Özetlersek, larva ve imago olarak iki formu var. Yaklaşık 16 metre yüksekliğe sahip. Kanat açıklığı ise yaklaşık 245 metredir. Mothra'nın kükremesi önceki enkarnasyonlardan farklı olmayan çok tiz bir feryattır ve aynı zamanda tiz veya daha düşük perdeli tril sesler çıkarabilir. Yapımcılar Mothra'nın seslendirmelerini oluşturmak için farklı böceklerin seslerinin bir karışımını kullanmışlar ve örnek olarak bir şarkı gibi ses çıkarmak için cırcır böceklerinin cıvıltılarını katlanarak yavaşlatmışlar. Filmde larvalar halinde çıldırdığı zaman, imago halinde kozasından çıktığında Ghidorah'ın onu öldürdüğü ve Godzilla'nın termonükleer nabızında duyulduğu gibi klasik kükremesini bıraktığı birkaç an var. Kişiliğine değinecek olursak, Mothra özellikle zeki bir titan gibi görünüyor.
Ghidorah'ın Godzilla'ya devam eden sadakat lehine alfa olarak pozisyonunu gasp ettikten sonra Ghidorah'a meydan okuması, kozasından çıktıktan sonraki ilk eylemi Godzilla'yı aramak ve Ghidorah'a karşı zayıf bir durumda olduğu halde bile üzerine gitmeye çalışması gibi çeşitli eylemlerle gösterilmiştir. Tabi son dediğim onun ölümüne ve ayrıca kalıntılarına yol açtı. Godzilla'nın Ghidorah'ı yenmesine izin verdi ve kendini feda etme davranışı gösterdi. Ghidorah'ın tam tersine Mothra, yaşamla olan ilişkisinden dolayı genellikle insanlara karşı iyi niyetli görünmektedir. Sırasıyla yumurtasından ve kozasından çıktıktan sonra Monarch personeli tarafından karşı karşıya gelmek için hafif bir merak göstererek ve Orka tarafından sakinleştirildikten sonra Madison Russell'ın dokunabileceği kadar başını ona doğru eğdi. Monarch ile daha önceki karşılaşmasında Mothra, yalnızca üzerinde bir koruma alanı kullanma girişimi başarısız olduktan sonra daha temkinli hale geldi ve ancak insanlardan biri ona şok tabancasıyla ateş ettikten sonra saldırdı. O zaman bile Mothra insanlardan hiçbirini öldürmemek için kendi yolundan çekti. Bunu en belirgin olarak kaçan muhafızlardan birini yakaladı ve onu ezmek veya yutmak yerine onu hareketsizleştiren ve etkisini hafifleten dev örümcek ağına fırlattığı zaman gördük ve saldırgan durumda iken bile itaatkar Emma Russell'ın Orka ile ona temkinli yaklaşmasına izin verdi. Rodan'e karşı kendini savunurken dahi Mothra rakibinden biraz daha az agresifti. Şimdi de kökenine inelim. Öncelikle Legendary'nin şifreli profilinde Mothra hakkında yazılanlara bakalım. Yazıyı aynen okuyorum. Silinmiş Nazca çizgilerinden gizli güve tapınağına kadar Mothra adı gezegenimizin en gizli mitolojilerinde örülür. Folklor ve peri masalları. Kör edici ışıktan kanatlı bir yaratıktan, tanrısal ışıltısı gökyüzünü parçalama gücüne sahip bir bulut meleğinden bahseder. Yunan eyaletini dağ ormanlarında keşfedilen antik ruh tabletleri Lepidoptera düzeninin dev kanatlı bir alfasını tasvir ediyor. Tüm bulgularımızda insan uygarlığı, sözde canavarların kraliçesinin tanrılaştırılmasını ima eden pozlarda piktografik olarak gösterilmiştir. Bu da yaratığın bir zamanlar doğal düzenin iyi huylu bir parçası olduğunu düşündürür. Monarch çevreleme ekipleri Çin mit sahasında canlı titan krizalitini keşfettiklerinde Dr. Emma Russell içinde hareketsiz duran yaratığı yakından incelemek için çabucak sevk edildi. Hızlanan bir sonar nabzı yaratığın uyanmakta olduğunu gösteriyor. Kadim uykusundan çıkarsa bir zamanlar gökyüzünü aydınlatan bir süper tür Mothra olarak yeniden doğacak. Krizalit DNA örnekleri dikkate değer. Çok aşamalı bir evrime işaret ediyor. Yetişkinliğe ulaştığında Mothra'nın devasa göğsü, kanatlarındaki karmaşık desenler aracılığıyla yansıtabilen ve kör edici tanrı ışınlarına dönüştürebilen beta dalgası biyolüminesans yayabilir. Dünya tarihindeki en ölümcül ve en güzel doğa olaylarından biri olarak bu yıkıcı koruyucu meleğe, ona tanık olmak için kutsanmış eski insan uygarlıkları tarafından bir tanrıç olarak tapılmasına şaşılmamalı.
Hakkındaki yazı buydu. Mothra'nın Masterverse versiyonu, karakteri mistik bir diriliş varlığı olarak Toa enkarnasyonlarının kökenlerine geri döndürür. Önceki formu öldüğünde larva olarak yeniden doğduğu bir yumurta yumurtlayarak ölümden dönebilme yeteneğine sahip olduğundan ölümü bu şekilde birçok kez yenmiştir. Öyle ki ondan korkmaz. O, yırtıcılarla dolu, son derece kısır bir tarih öncesi ortamda evrimleşmiş, iğnesi ve keskin bacakları şeklinde eşit derecede sert, kendini savunma yöntemleri geliştirmesine yol açan böcek benzeri bir süper türdür. Godzilla'nın türleri Mothra ile birlikte yaşadı ve Mothra ile Godzilla'nın sıcak, simbiyotik bir ilişkisi vardı. Orijinal Japon filmlerine bir selam olarak Mothra'ya 10.000 yıldan daha uzun bir süre önce Yunnan eyaletinde yaşayan ve onlarla karşılıklı simbiyotik bir ilişkiye sahip olan ilkel bir kültür tarafından bir ilah olarak tapılıyordu. Mothra'nın insan tapanları yumurtasını korumak için bir tapınak kullandılar ve Mothra yumurtadan çıktıktan sonra onları yırtıcı titanlardan koruyacaktı. 21. yüzyıldan önceki son yumurtası yağmur ormanlarının derinliklerinde ormanlarla kaplı, harabelerle çevrili uzak bir tapınakta 1000 yıl boyunca kuluçkadan çıkmadı. Bu süre zarfında dini büyük ölçüde öldü. Ancak bir şekilde hala hayatta kaldı. Mothra'nın, kraliçemizin yeteneklerine bakarsak. Mothra'nın iğnesi yakın mesafeden Rodan'in jeotermal zırhını delip geçecek kadar güçlüdür. Belirsiz nedenlerle iğnesini yalnızca son çare olarak kullanıyor gibi görünüyor. Mothra, Rodan'in yüksek sıcaklıklarına maruz kalması nedeniyle yarı yanmış olmasına rağmen Rodan olan çatışması boyunca savaşmaya devam edebildi. Ancak dayanıklılığı hala Rodan'in, Ghidorah'ın veya Godzilla'nınkinden daha az. Öldükten sonra Mothra, Godzilla'nın termonükleer aşırı yüklenmesini takiben onu güçlendiren, eritme ısısı yaymasına ve bir dizi yıkıcı termonükleer darbe salmasına izin veren bir enerji bulutu yaydı. Mothra'nın devasa kanatları gökyüzünde büyük bir hızla uçmasına yardım ediyor. Mothra'nın larva formundaki vücudu ve daha sonra imago formundaki göğüs kısmı, imago formunun kanatlarının desenleri aracılığıyla yansıtılabilen beta dalgası biyolüminesans yayabilir. Bunu bir iletişim biçimi olarak kullanır ve onu parlak, neredeyse kör edici mavi ışık ya da meleksi görünümlü altın beyaz ışık, tanrı ışınları yaratmak için silahlandırabilir. Bu tanrı ışınları fırtına bulutlarını neredeyse anında dağıtacak ve güçlü rüzgarlar üretecek kadar güçlüdür. Ek olarak kozasından çıkıp şelaleden gelen bir biyolüminesans flaşıyla uzuvlarından birini uzattığında yakındaki elektronik cihazları hasar gördü.
Ghidorah tarafından dünyaya yayılan fırtınaların yakın çevresinde gökyüzünü özellikle temizleyebilir. Bunu önce kozasından çıkmadan sonra tekrar Castle Bravo'ya vardığında yaptı. Filmin romanına göre Mothra, Kral Ghidorah'ın yayılan fırtınalarını hissettiğinde kozası içindeki metamorfozunu istediği gibi hızlandırmaya zorlamış. Mothra'nın ön ve orta bacakları diğer titanlara karşı savaşmak için bıçak benzeri silahlar olarak kullandığı peygamber devesi gibi sivri uçlara sahiptir. Mothra, önceki bedenini öldükten sonra anıları bozulmadan reenkarne olacağı imago durumuna ulaştığında bir yumurta bırakarak ölümü aldatabilir. Mothra'nın dünyanın gezegensel atmosferik ve teknolojik, jeolojik etkileşimleri ve jeolojik geçmişi hakkında yüksek bir farkındalığa sahip olduğu ve külleri geçici olarak yanan Godzilla formunun kilidini açtığında Godzilla'ya kalıcı olarak aktardığı belirtilmiş. Mothra hem larva hem de imago formlarında çenelerinin içinden kısa, kontrollü ve ani güçlü örümcek benzeri ipek patlamaları ateşleyebilir. İpek insanları hareketsiz kılacak ve hatta Ghidorah'ın kafalarını bir binanın kenarına yapıştırarak önemli bir süre tuzağa düşürecek kadar güçlüdür. Mothra hızlı ve çevik bir uçucudur. Görünüşe göre bu konularda Rodan'i geride bırakmıştır. Mothra'nın dövüş stili şu anda içinde bulunduğu yaşam evresine göre değişir. Larva formunda dövüş için öncelikle ipek saldırısına, bacaklarına ve çenelerine güvenir. Ancak aynı zamanda saf boyut ve kütle ile çevresindeki şeylere de zarar verebilir. Imago formunda Mothra, Rodan'le boy ölçüşecek ve Rodan onu bunaltmaya başlamadan önce Rodan'i bir süre meşgul edecek kadar şiddetli bir hava savaşçısıydı. Mothra, Godzilla ile yaşam güçlerini savaşta avantaj sağlamak için birbirleriyle paylaşabilecekleri simbiyotik bir ilişki kurabilir. Ghidorah'ın yerçekim ışınlarını alırken yaşam enerjisinin her zerresini Godzilla'yı güçlendirmek için dağıtmayı başardı. Larva formundaki Mothra, termal radyasyonu algılama yeteneğine sahiptir. Ancak imago formunda hala bu duyuya sahip olup olmadığı bilinmemektedir. Mothra'nın onca yeteneği arasında bazı zayıflıkları da var. Şimdi sıra onları öğrenmeye geldi. Rodan'in aşırı yüksek vücut ısısı dövüşleri sırasında Mothra'yı yavaşça yakıp zayıflatabildi. Öyle ki dövüşlerinin sonunda Mothra hafifçe eğilip sürünmeye başladı. Bu aynı zamanda Titan'ın uçma kabiliyetini zayıflatmıştı. Rodan'la olan dövüşüyle zayıfladıktan sonra Mothra, Ghidorah'ın 3 yerçekimi ışınlarının üçünden de gelen doğrudan bir patlamayla parçalandı.
Mothra için ek notlara bakacak olursak. Öncelikle bu, Mothra'nın Amerikan yapımı bir filmde yer alan ilk versiyonudur. Michael Dougherty, Mothra'nın bu versiyonunun teknik olarak mistik olduğunu doğrulamış olsa da film sadece buna işaret ediyor, tam olarak açıklamıyor. Monarch'ın web sitesinde göründüğü gibi Mothra'nın bulunduğu Monarch 61. İleri Karakolu, Mothra'nın yayınlandığı yıl olan yine 1961'e saygı olması içindir. Mothra'nın göz noktaları kasıtlı olarak Godzilla'nın gözleri gibi görünecek şekilde tasarlanmış. Mothra ve Godzilla arasında bir bağlantı oluşturmak istenmiş. Ek olarak kendini savunabilmesi ve gerekirse diğer canavarlarla savaşabilmesi için ona biraz daha büyük ayaklar verilmiş. Mothra'nın eski zamanlardaki tapanları sesin ve müziğin onun gibi titanları nasıl etkilediğini fark ettikleri için ona şarkı söylemişler. Tıpkı 21. yüzyıldaki Orca'ya benzer şekilde. Görünüşe göre Mothra yumurtadan çıktığında yumurtasını Monarch askerleri tarafından çevrelenmiş olarak bulmuş ve şaşırmış. Çünkü dininin ikiz rahibelerinin doğumunda onu selamlamasını bekliyormuş. Shobijin. 2019 yapımı Godzilla Canavarların Kralı filminin 4 ana titan arasında Mothra'nın dünya elementini ve tarot kartlarından yüksek rahibeyi temsil etmesi amaçlanmış. Godzilla Canavarların Kralı resmi film romanı, Madison'ın Boston Savaşı'nda ölümüne yakın deneyimi sırasında Mothra'nın yumurtasını tapınağında gördüğünü ortaya koyuyor ve Mothra'nın ilk karşılaşmalarından sonra onunla telepatik bir bağlantı kurmuş olabileceğini öne sürüyor. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Canavarların Kraliçesi Mothra'yı detaylı bir şekilde inceledik. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Monsterverse'te sadece Mothra'ya özel bir film yapılacak mı? Ya da eski zamanlarda yer yer karşı karşıya gelmeleri gibi Godzilla ile rakip olacaklar mı? Fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ayrıca daha birçok Monsterverse içeriğine, Titan tanıtımlarına ve çizgi roman serilerine kanal sayfasından ulaşabilirsiniz. Son olarak videoyu hala beğenmediyseniz ve kanala abone olmadıysanız gerekli butonlara tıklamayı unutmayın. Çorbada sizin de tuzunuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.